Aşk hastasın nereye?
Doğa, insanın hem bedenini hem de ruhunu besleyen en güçlü şifa kaynaklarından biridir. Günlük yaşamın temposundan uzaklaşıp doğaya çıkmak, kendimizi daha huzurlu, sağlıklı ve dengede hissetmemizi sağlar. Doğayı hayatımıza daha fazla dahil etmek için kısa yürüyüşler yapmak, kamp yapmak veya sadece bir ağacın gölgesinde vakit geçirmek bile büyük fark yaratabilir. Daha iyi olmak istiyorsanız doğada daha fazla vakit geçirmeli, doğada daha fazla vakit geçirebilmek için de onun kıymetini bilip korumalısınız. İyileşmek için antibiyotiklere sarılacağınıza bir ağaca sarılmayı deneyin. Antalya, iyileşmeniz için size sayısız imkan sunan, her köşesi ayrı bir cennet olan şifa kaynağı bir şehirdir.
Bugün yine o cennet köşelerden birinde Doyran Göleti'ndeyiz. Antalya'nın Konyaaltı ilçesine bağlı Doyran Mahallesi'nde şehir merkezine sadece yirmi kilometre uzaklıkta bulunan bu doğa harikası huzurun ve dinginliğin adresi. Öncelikle buraya nasıl geleceksiniz? Yol tarifi vererek başlayalım. Konyaaltı ilçemizdeki Antalya Büyükşehir Belediyesi mezarlığının bulunduğu Hürriyet Caddesi'nden düz devam edip kahvaltısıyla meşhur Çakırlar Mahallesi'ne doğru ilerleyin. İklim değişikliğine kurban verdiğimiz Göksu Çayı üzerine kurulu köprüden geçerken üzülün, kahrolun ama yola devam edin. Yaklaşık bir kilometre sonra bu yol ayrımına geleceksiniz. Buradaki bu tabela kirliliğini görmezden gelin ve sağa dönün. Neredeyse kurumuş, yok olmuş Göksu Çayı'nı sağınıza alarak Doyran Mahallesi'ne doğru ilerleyin. Yolun sonunda sizi bir köprü daha karşılayacak. Köprünün diğer ayağı sizi Doyran Mahallesi ile buluşturacak. Eğer günlerden pazar ise şanslısınız çünkü yöre halkının dalından koparıp getirdiği ürünleri sattıkları pazar yerinin içinden geçmek durumundasınız. Eğer gölete kamp ya da piknik için gidiyorsanız nevalenin bir kısmını bu pazardan alın derim. Alışveriş de tamamsa son bir kez daha basın gaza ve işte gölet tüm güzelliğiyle karşınızda. Doyran Göleti aslında insan eliyle yapılmış bir sulama göleti. Ancak zamanla doğanın kendisiyle bütünleşerek doğal bir görünüm kazandı. Etrafını saran yemyeşil ormanlar, göletin içine yansıyan gökyüzü ve tertemiz havasıyla burası Antalya'nın en özel doğal alanlarından biri haline geldi. İlkbaharda yemyeşil bir cennet, yazın serin bir kaçış noktası, sonbaharda ise pastel tonların dans ettiği büyüleyici bir manzara. Her mevsim farklı bir ruh taşıyan bu gölet, doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenler için eşsiz bir yer. Şehir hayatının gürültüsünden ve stresinden uzaklaşmak isteyen hemen herkesin huzur bulacağı bir ortam. Doyran Göleti hem yalnız başına sessizliğin tadını çıkarmak isteyenler hem de ailesi ve sevdikleriyle keyifli vakit geçirmek isteyenler için ideal bir kaçış noktası. Yalnız başına sessizliğin tadını çıkarmak isteyenler özellikle hafta sonları buradan uzak dursun. Zira gördüğünüz gibi burası hafta sonları oldukça kalabalık.
Ailesiyle ve sevdikleriyle keyifli vakit geçirmek isteyenler için ideal bir kaçış noktası sözümün doğruluğu görüntülerden anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi piknik yapmaya uygun hemen her nokta vatandaşımız tarafından değerlendirilmiş. Gölet ziyaretçilerine panoramik bir manzara keyfi sunuyor. Göletin etrafını üç yüz altmış derece saran patika yol, ufka dilediğiniz her noktadan bakma imkanı sağlıyor. Tabi baktığınız noktada kamp ya da piknik vesilesiyle konaklayabilmek doğaseverler için bence bulunmaz bir nimet. Yaslamışsınız sırtınızı Toroslara, dört bir yanınız ormanlar ile çevrili ve ufka baktığınız noktada harika bir göl var. Antalya şüphesiz dünyanın en güzel yeri. Doyran Göleti yalnızca manzarasıyla değil, sunduğu birbirinden keyifli aktivitelerle de doğa severleri kendine çekiyor. Gölet, yürüyüş severler için muhteşem parkurlara sahip. Çam ormanlarının içinden geçen patikalar doğanın içinde kaybolmak isteyenlere eşsiz bir rota sunuyor. Doyran Göleti ve çevresi bisiklet tutkunları için de keşfedilmeyi bekleyen harika bir bölge. Hem amatör hem de profesyonel bisikletçiler için çeşitli rotalar bulunuyor. Eğer doğada bisiklet sürmeyi seviyorsanız Doyran Göleti'ni mutlaka listenize eklemelisiniz. Doyran Göleti kamp yapmak isteyenler için de tam anlamıyla bir doğa harikası. Ormanın içinde veya gölet kenarında çadırınızı kurarak doğayla baş başa kalabilirsiniz. Karavan ile de konaklayabilirsiniz fakat elektrik ve su kaynakları oldukça sınırlı. Doyran Göleti amatör balıkçılar için de harika bir nokta. Gölette sazan, tatlı su levreği ve diğer bazı tatlı su balıkları bulunduğu rivayet ediliyor. Sportif balıkçılık yapmak isteyenler için ideal bir ortam sunuyor yani Doyran Göleti.
Doğanın her köşesinde saklı bir güzellik var ve Doyran Göleti fotoğrafçılar için tam bir cennet. Günün farklı saatlerine değişen ışık oyunları, göletin yüzeyine yansıyan muhteşem manzaralar, kamp yapanlar ve doğa yürüyüşçüleri için harika kareler yakalama fırsatı sunuyor. Gölet çevresinde kartallar, doğanlar, balıkçılar ve çeşitli su kuşları gözlemlenebilir. Bir dürbünle çevredeki kuşları izlemek bile başlı başına huzur veren bir deneyim olacaktır. Gölet yerleşim yerine çok yakın bir konumda olduğundan ihtiyaç malzemelerini temin etmekte zorluk çekmeyeceksiniz. Göletin hemen yanı başında küçük bakkal diye nitelendirebileceğimiz bir büfe mevcut. Özellikle içecek ve atıştırmalıklar hemen yanı başınızda diyebilirim. Tüm bu özellikleri dikkate aldığımızda burası için bir gölet demek buraya haksızlık olur. Burası doğayla iç içe vakit geçirmek isteyen herkes için bir kaçış noktası. Şehrin stresinden uzaklaşmak, temiz havayı solumak, doğanın tadını çıkarmak ve ruhunuzu dinlendirmek için Doyran Göleti harika bir alternatif. Peki hepsi bu kadar mı? Sıkılıp bunaldın, Banabigitgeldi deyip kendini doğaya attın, kalabalıklara karışınca huzur arayışın geçti mi? Tabii ki geçmedi. Hazır yolumuzun üstü diye Doyran Göleti'nde kısa bir mola verdik. Mola vermişken de bu güzelliği sizlere tüm detaylarıyla anlatayım istedim. Yani asıl rotamıza doğru yola devam edeceğiz. Doyran Göleti'ni geçtikten yaklaşık beş yüz metre kadar sonra buradan sağa dönüp Kel Dağı'nın içlerine doğru ilerleyin. Yol oldukça engebeli. Yer yer aracınıza ciddi hasar verecek derinlikte çukurlar ve hatta yol kenarlarında toprak kayması tehlikesi var. Hava yağışlı ise ya da takvimler aşırı yağıştan hemen sonraki o bol balçıklı günlerden birine işaret ediyorsa bu yoldan uzak durun. Aracınıza ya da şoförlüğünüze güvenmiyorsanız bu yola sakın girmeyin. Girdiyseniz de lütfen çok ama çok dikkatli olun. Bu yol bir diğer tarif ile Neopolis Antik Kenti'ne giden yol. Neopolis Antik Kenti'nde yüzey araştırması dışında herhangi bir kazı yapılmamış. Kente ulaşım oldukça zor olduğu için ziyaretçisi de çok az. Yapılan yüzey araştırmalarında kentin kuruluş amacının Termessos'a bağlı bir askeri üst olduğu ve denizden gelecek tehditleri gözetlemek için kurulduğu düşünülüyor. Fakat biz Neopolis Antik Kenti'ne gitmiyoruz. Kel Dağı'nın zirvesine doğru devam edip harika bir noktaya, harika bir manzaraya ulaşacağız.
İşte geldik. Huzurun, sessizliğin, sakinliğin tam ortasında doğanın kucağındayız. Olağanüstü bir manzara, harika bir ortam. Ana yoldan toprak yola girdiğimiz noktadan yaklaşık dört kilometre kadar içerideyiz. Yol zirveye doğru devam ediyor etmesine ama gitmenizi önermem. Hele ki asfalt için üretilmiş bir araç ile hiç denemeyin. Buralara çekici de kolay kolay gelemez, büyük pişman olursunuz. Zaten buradan ötede buradakinden daha iyi bir şey bulacağınızı da düşünmüyorum. Manzaraya, bulunduğumuz yere bir bakar mısınız? Cennet böyle bir yer olsa gerek. Bu güzelliği bırakıp evin yolunu bulabilir miyim? Emin değilim. Sanırım haftaya yeni bir videoda buluşana kadar ben buralardayım. Sessizliği dinleyip notlar alacağım. Doğanın kulağıma fısıldayacaklarını haftaya sizlerle de paylaşırım. Hoşça kalın, doğada kalın.